Ne haber çocuklar, Süper Güçlü Arabalar kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün oyunumuzda uçma parkındayız ve bugün uçma parkından özel arabalar takımıyla uçacağız diyebilirim. Bugün Volkswagen ve Ford'u birbirine karşılaştırmaya çalışacağım. Daha önce BMW ve Mercedes'i yaptığımızı bugün Volkswagen ve Ford arasında yapmaya çalışacağım. Bu arabalarla uçma rampasından geçeceğiz, karlı yoldan geçeceğiz. En sonunda bir uçuş yapacağız ve denize uçmaya çalışacağız. Bu uçma rampasına biraz bir değişiklik yaptım diyebilirim. Arabalarımız çok güzel. En sona Ford Everest'i koydum, R50'yi koydum Volkswagen. İki tane Jeep'le birbiriyle karşılaşmaya çalışacak. Bazı arabaları bulamadığım için ekleyemedim. Mesela en başta Ford Focus var. Onun yanında Volkswagen Golf var. Ford Fiesta'nın yanına Polo koyacaktım ama Volkswagen Polo'nun düzgün bir modunu bulamadığım için ekleyemedim. Rampamız böyle. Bayağı güzel bir rampamız var diyebilirim. Yani bu kar yolundan falan geçeceğiz. Arabaların nasıl gideceğine bakacağız. Çok sert virajlar koydum. O virajlarda büyük ihtimalle bu arabalar zaten yamulacaktır <laughs> ve aşağı uçacaktır. Bunu tabii ki göreceğiz. İlk olarak Volkswagen Golf'le başlıyorum. Ve gitme zamanı. Hadi bakalım Golf. Evet, bu araba çok güzel. Ben Volkswagen takımını seçiyorum. Kahramanlar da istedikleri takımı seçebilirler. Volkswagen Golf'ün içi bayağı bir güzel. Bu araba zaten çocuklar bu yarış oyunlarında falan en çok tercih edilen araçlardan biri oluyor Volkswagen. Şuradan bir dönelim. Hayır, ne yaptım be Golf. Evet, bu tarz böyle yoldan uçuşları sayacağız. Hangi arabaların iyi olduğunu hesaplamak için yol tutuşlarına falan bakacağız. Golf'ün fren sistemi biraz sıkıntılı gibi ama dur bakalım. Sanırım dikkatli dönmem lazım. Çok fazla dönmeli yol koymuşum ya. Tamam, şimdi şuradan bir kar yoluna girelim. <laughs> Oba, Golf'e bak. Egzoz çok güzel görünüyor ya. Ateş falan çıktığı zaman havalı görünüyor gerçekten. Evet, kar yolunda bayağı iyi çocuklar. Bakalım bir şimdi bu viraj çok fena bir viraj ve gittik. Düşündüğüm oldu. Evet, çok sert bir viraj var orada. Orayı biraz böyle kolay görünebilir gözünüz ama arabalar kar olduğu için bayağı bir dönemiyorlar orada ama neyse, şuradan da bir uçalım. Bugün denize giren kazanmış olacak. Çünkü denize bayağı bir uzaktayız. Hani böyle göründüğüne bakmayın, deniz aslında bayağı bir uzak. Şimdi arabayı da düşünce anlayacaksınız. Suya hangi araba giderse, ne kadar da uzağa giderse bugünün şampiyonu olacak aynı zamanda o takımda. Golf. <laughs> Golf gitti. Şemsiye memsiye her şeyi dağıttım. Golf'ün son anı kötü oldu biraz. Denize de gidemedik zaten. Araba tipi kaydı, bu ne böyle? Ne haber çocuklar, ben Kaptan Amerika, Örümcek Kafa Ford Fiesta'ya... Pardon, Ford Focus'u alsaydın. Fiesta nereden çıktı? Fiesta'yı çok severim de. Evet dostum, bakalım sen o arabayla neler yapacaksın. Ford'lar genellikle yol tutuşlarında çok iyidir. Ama tabii ki göreceğiz. Örümcek Kafa, bu araba var ya yarışlarda, rallilerde kullanılıyor, sana söyleyeyim. Dönüşleri harikadır. İzle şimdi dostum. Evet, el freni çektim. Ben el freni çekmeyi unuttum orada işte. Sadece frene bastım. Bu arada arabanın kaplaması da güzel yani. Bu modifiyeli araçlarla ilgili yeni bir video daha yapacağım çocuklar. Yine özel modifiyeli araba pazarına gideceğiz. Güzel arabalar olacak. Örümcek Kafa bak şimdi. Gördün mü egzozdan çıkan ateşi? Ve arabanın yol tutuşuna bak. Nasıl kayıyor ama. Güzel kayıyor ama sen kaydırıyorsun galiba. Aynen öyle. İstediğim kadar yön verebilirim arabaya. Bak şimdi. Hayır. Oy, son anda gidiyordum.
Ford ne yapıyorsun Ford? O kadar yavaş gidersen ben de tabii aşağı düşmeden geçerdim. Çok önemli değil orası. Tamam bak şimdi. Sen hızlı geçtin uçtun, ben de hızlı geçseydim ben de uçabilirdim belki. Neyse uçuşum nasıl? Güzel, bakalım şimdi denize gidebilecek misin? Hayır, sen biraz daha benim arkama düşeceksin. Evet, Golf sanki biraz daha iyi uçtu gibi geldi bana çocuklar, aynen. Focus biraz geride. <laughs> Araba gitti. Örümcek kafa hangi araba suya yetişir ki burada? Çok zor olmuş. Arabamın önü sağlam ama arka tarafın tipi kaymış durumda. Ne haber çocuklar, ben Demir Adam. Hangi araba takımını seçsem? Passat'ı mı alsam, Fiesta'yı mı alsam? Demir Adam biraz hızlı seçmen lazım. Örümcek kafa bu Passat güzel olsa da şu yandaki minik sarı civciv, onu bırakmak istemiyorum. Ford Fiesta'yı alacağım ben. Modifiyesi güzel yapılmış. Özel kaplamalara sahip. Öndeki o tampon da ne öyle? Arabada çok fazla şey var. Arkadaki kanatlık inanılmaz. İçinde bir tane nitro tüpü var. Araba galiba uçacak. Evet, bu araba uçabilir, dikkat et. Minik fare. Ve modifiyesi gerçekten bayağı bir güzel yapılmış çocuklar. İçeride de tuşlar falan var. <laughs> Araba uçuşa geçecek. Örümcek kafa cidden bir şeyler olacak bu arabayı. Dur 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 dur. Dur dur Fiesta. Arabanın biraz dönüşleri sıkıntılı söyleyeyim. Bu araba gerçekten biraz zorlayacak gibi beni. Ama neyse bir driftine bakayım. Aman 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 aman, hiç drift yapmayak bu arabayla, başımıza bir şey gelmesin. Dön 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 Fiesta, nasıl dönüyor böyle? Arabayı tutamıyorum ki. Modifiye yaparken galiba tekerlekleriyle mi oynadılar? <laughs> Evet bakalım bir. Kar yolunda güzel geçiyor şu anda Fiesta. Buradan dönebilecek misin? Dönemedin. Çocuklar oraya ben çok zorlu bir şey yaptım. Ya oradan büyük ihtimalle tüm arabalar uçacaktır. Ford Focus da uçacaktı da o son anda frene bastı kaptan. Uyanık çıktı. Örümcek kafa şimdi izle. Fiesta'nın gücü. Bakalım bir Fiesta'nın gücü ne kadar etkiliymiş. Evet, sarı Fiesta çok iyi bir uçuş yapamadı maalesef. Benim Golf yalnız güzel uçtu ya. Denize yaklaştım ama düşemedim. Siz hiç yaklaşamadınız. <laughs> Arabanın arkasına bak. Örümcek kafa kağıt gibi şey oldu, buruştu. Örümcek kafa bu araba gitti söyleyeyim sana. Güzelim arabayı mahvettik. Ne haber çocuklar, ben Bumblebee. Bumblebee bugün Volkswagen Passat'ı seçiyor. Bu arabayla şov yapacağım. Örümcek kafa çok uzun araba ama elimden geleni yapacağım yani. Hadi göster bakalım kendini. Volkswagen takımı kazansın. Örümcek kafa abinin takımı kazanması için elimden geleni yapacağım. Arabam Passat, rengi turuncu, lastikler, jantlar efsane. Bumblebee Show başlamak için sabırsızlanıyor. Şimdi bakalım bir. Oo, Bumblebee'den güzel bir drift geliyor. Güzel, kontrolü gitmen lazım. Merak etme örümcek kafa, kontrol bende. Bizim Volkswagen takımını şampiyon yapmak için elimden geleni yapacağım. Bak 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 bak. Dönüşe bak. Hop uçtum bak, kar yolunda bak şimdi.
Hey, Passat fena drift yapıyor çocuklar. Bu tarz uzun arabalarda drift daha eğlenceli. Örümcek kafa bak şimdi. Hayır. Baktım. Ama maalesef düştüm. Orayı çok fena yapmışsın. Ne yapak yani? Dönmüyor arabalar orada. İşte bu Passat'ın gücü. İşte bu, işte bu. Denize kadar gideceğim şimdi. Denize gitmek için elimden geleni yapacağım. Çünkü ben Bumblebee'sin. Evet, Bumblebee'yim. Hadi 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 hadi. Sürüklenme taktiği. İşte bu. <laughs> O nasıl bir gidiş ya? Cidden gitti yalnız. Örümcek kafa Volkswagen şampiyon. Ne haber çocuklar, ben Optimus Prime. Hey Bumblebee, çok erken seviniyorsun dostum. Henüz Ford Mondeo'nun gücünü görmedin. Bu siyah canavarın nasıl gideceğini biliyor musun? Şimdi izlesen iyi olur. Örümcek kafa, çok fazla sevinmeyin. Geliyorum şimdi, Ford Mondeo ile uçacağım. Şampiyonluğu alacağım. Ford alırsın Ford, olursun Rod. Ford kuraldır. Unutmayın bunu. <laughs> Hey, Optimus yine bayağı bir övdün arabayı. Göreceğiz şimdi. Hadi izliyoruz. Bak şimdi. Bak bak, viraja girişe bak. Bak bak bak. Çok girdim galiba viraja. Uçtum. <laughs> Çocuklar ya. Bu arabalar gerçekten güzel arabalar ama ben virajları gerçekten biraz sert yapmışım. Aslında kusur arabalarda değil, dönerken toplayamıyorlar. Kahramanlar, asıl kusur bizde bence. Örümcek kafa. Bence de önemli olan araba değil, arabayı kullanan. Bunu 500 milyon kere söylemişizdir. Bak, araba kayıyor ama toparlaman lazım. Şimdi mesela burayı izle. Passat gitti ama Mondeo da gitti. <laughs> Orada gitmeyen bir araba yok ya. Bir tek Ford Focus kurtardı. O da frene bastı. Bakalım Mondeo ne yapacak? Mondeo'nun gücü. Bumblebee'yi geçelim. Hadi Ford Mondeo. Göster kendini. Passat'ta neymiş? Geçek şunu. Hadi. Hadi Ford. Geçiyoruz mu? Hadi Ford. Taklayı da atarım. Sürüklenme taktiği de yaparım. Ve şimdi tüm gücümle sürüklenme taktiği. Oh. <laughs> Ağaca fena tosun. Ne oldu? Örümcek kafa, ağaca vurdum ya. Ne haber çocuklar, ben Sonic. Aa, bu arabayı değildi değil mi? Dur pardon. Volkswagen Arteon'a bineceğim ben. Evet, o araba çok güzel Sonic. Şovunu yapman lazım. Volkswagen takımını şampiyon yapmak istiyoruz. Göster kendini. Örümcek kafa abi, bu araba gerçekten çok güzel. Son çıkan Volkswagen modellerinden biri. Volkswagen Arteon, bayılıyorum bu arabaya. Çok güzel beyaz renk. Oo, fena. Çok fena, çok fena farlar yakıyor yani. İnanılmaz. <laughs> Evet Sonic ya. Bak şimdi viraja nasıl giriyorum, izle şimdi. Bak şimdi. Bak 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 nasıl dönüyor ama. Ya bu araba mükemmel ya. Ya bu arabaya drift yapıyorum resmen, özel drift çekiyorum yani arabaya, bak şimdi. Nasıl? Bak hop topladım. Vay be, güzel topladın yalnız. Tabii. Bak bak. Tamam, kar yolunda çok hareket yapma bak, yuvarlanıp gitme. Tamam dur. Çok hareket yapmayacağım burada. Eğer buradan bak aşağı uçmadan dönersen Sonic güzel olacak. Çünkü çoğu araba uçtu. Tamam dur. Hay hay hay, Volkswagen Arteon yapma. Yapma, ucundan döndüm. Vay be, helal olsun ama çok yavaş girdin. Yavaş girenler düşmüyor. Oraya hızlı girmeniz lazım. Diğer kahramanlar gibi ve benim gibi. Örümcek kafa abi izle şimdi. Nasıl? Biraz yamuk uçtun. Sonic yamuk uçtun ya.
Şimdi arkadan Steve gelecek. Var ya, Steve geçerseniz söyleyeyim. Örümcek kafa abi, Steve geçemez beni. İzle şimdi. Bak sürüklenme taktiğine bak. Çok fazla yapamadın. Arabayı da mahvettin. Gitti güzelim Volkswagen Arteon. Tipine bak. Araba yamuldu. Hey, ne haber çocuklar, ben Steve. Örümcek kafa abi. Ford Everest'e bindim. Geliyorum, yandığını size söyleyeyim. Bu araba çok fena bir araba. Bu arabayı biniyoruz mu siz? Ön farlarını görüyorsunuz mu? Bak lastiklerin büyüklüğüne bak. Kamyon kamyonet gibi. Canavar canavar geliyor. Hepinizi geçeceğim şimdi. Steve, bunu göreceğiz. Çok iddialı konuştun yalnız. İzle şimdi. Bu bir. Vay vay vay. Çok artistik bir hareketti. Tabii ne sandın, izle şimdi. Lastiklere dikkat. Amortisör ve süspansiyon sistemine dikkatli bakın. Arabanın nasıl yükselip alçaldığını göstermek istiyorum size. Şimdi bakın süspansiyon sistemine. Görüyor musun? Kamyonet bu, kamyonet diyorum, anlamıyor. Ford Everest geldi, yandık galiba. Umarım buradan aşağı yuvarlanırsın. İzle şimdi. Bak bakayım kim yuvarlanıp gitti acaba? İzle şimdi örümcek kafa abi. Ne zamandır araba kullanamıyorum zaten, bak şimdi. Hı hı. Steve Show. Steve var ya. Aa, çok güzel uçamadın. Örümcek kafa abi, arabaya dikkatli bakıyor musun acaba? Bak bak, ön farları sana bakıyor. Diyor ki bak şimdi izle beni diyor. Bak şimdi. Bak şimdi. Yapma bunu lütfen. Sürüklenme taktiğiyle geçemezsin beni. Hayır. Hayır Steve, gitme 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 gitme. Patladı geçti ya. <laughs> Örümcek kafa abi, dördü kaybettin galiba. Ne haber çocuklar, ben Superman. Steve, henüz erken seviniyorsun dostum. Superman var ya, elinden geleni yapman lazım. Yani bilmiyorum, uçman lazım. Steve'i geçmen lazım. Yoksa Ford takımı şampiyon olacak. Örümcek kafa. İki araba takımı da çok güzel. Tamam, şimdi kıyaslama yapıyoruz ama henüz Volkswagen Rally'yi görmedi kimse. O yüzden kimse bu arabayı görmeden erkenden sevinmesin. Onu bir baştan biz bir söyleyelim. Şimdi arabamızın rengi kahverengi, gidişi harika. Superman ne anlatıyorsun? Örümcek kafa bir dakika. Aynı zamanda arabanın yol tutuşunu gördün. Kayıyor mu? Kaymaz. Bak bak bak, kayıyor mu? Kaymıyor. Zorluyor mu kaysın diye. Hiçbir kayma yok. Çünkü araba canavar. Bak şimdi. Aa, gittik ya. Ya var ya. Geçemeyeceksin ya. Cidden geçemeyeceksin. Çok fazla bir umudum yok. Örümcek kafa. Bak şimdi izle dostum. Superman'in gücü adına. İşte bu. Evet, Ford Everest'te aynı yere düşeceksin ama sürüklenme taktiği yapman lazım. Steve var ya, bu konuda çok iyiydi. Keşke Steve'i bizim takıma alsın. Aa, çok güzel yere düştün ya. Nereye düştün? Örümcek kafa neyse. Sanırım bugün bu kadar yeter çocuklar. Ford şampiyon. Sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.